Kemoterapiye veya radyoterapiye gidiyorsunuz ama o yolda yaşadığınız stres, daha gitmeden birkaç gün öncesinde yaşanılan stres sizi çok rahatsız ediyor. Çünkü biliyorsunuz ki stresli olmak tedavinizi iyi yönde etkilemiyor. Ama bu stresin de önüne geçemiyorsunuz. Ne yapmalıyım? Şimdi bu aşamada kendinize bir tane hayata bağlayan bir unsur seçin. Bu bir bileklik olabilir, saç döküldüyse bir şapka olabilir. Bu size güç veren, yanınızda olan bir desteğiniz olsun. Bir tane de günlük veya sevdiğiniz kitabı alın yanınıza. O da sizi hayata bağlayan, orada stresinizi azaltacak, size güç verecek bir unsur olsun. Mutlaka bunları alın. Oraya gittiniz, sandalyeye oturdunuz veya masadasınız. Ama kalbiniz, nefesiniz, her bedeninizdeki nokta size diyor ki ben stresliyim, ne yapacağız? O sırada bulduğunuz bir nesneye odaklanın. O nesneye bakın. Bir vazo mu gördünüz? Vazonun kenarları nasıl? Rengi nasıl? Üstündeki desen nasıl? Acaba bu vazoyu ters çevirirsem altında ne yazıyor? Gibi örnek düşüncelerle nokta detaylandırma yapın. Önemli olan korku ve kaygınızı yönetebilmek için o anda kalmanız, o anı yaşayabilir kılmanızdır. Deneyin, stresinizin çok azaldığını göreceksiniz.